Merhaba arkadaşlar. Raziye Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu keleklerden turşu yapıyorum. Bu kelekler bahçemden bayağıdır biriktiriyordum. Bu kadar oldu. Yaklaşık iki kilo kadar keleğim var. Eğer turşu bidonum dolmazsa diye birkaç tane de acur koydum. Dolarsa gerek yok. Lezzet vermesi için birkaç tane yeşil biber, acı da veya tatlı da olabilir. üç dört diş şu şekilde sarımsak kabuklarını soydum, temizledim. Birkaç dal maydanoz. Bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu. iki buçuk yemek kaşığı da iri turşu tuzuna ihtiyacımız var. Ve sirke iki veya üç su bardağı kadar kullanacağım. Ve içme suyu. Malzemelerimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Hadi hızlıca yapımına geçelim. Öncelikle şu şekilde cam bir kavanoz bulamadığım için plastik güzelce yıkadım. Temizledim arkadaşlar. Öncelikle bunun dibine şu sarımsakları doğrayalım. İki diş sarımsağı doğradım arkadaşlar. Burada keleklerim var. Şu uç kısımlarını alıyorum. Güzelce yıkadım bu arada. Şöyle bıçakla yapıyorum. Çatalla veya kürdanla da olur. Şöyle birkaç yerinden delik atıyorum. Bütün bütün koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde. İçerisine de o turşunun lezzetli suya girebilsin diye yapıyorum bu işlemi. Bunlar kavun keleği arkadaşlar. Kavunun ham hali. Kendi bahçemden daha birkaç saat önce topladım. Taze taze. Şuralarını alıyorum. Sonra servis edileceği zaman dilim dilim servis edilebilir. Aralara şu cin biberlerden de, acı yeşil biberlerden de koyalım. Lezzet vermesi açısından koyuyorum arkadaşlar. Elinizde yoksa hiç önemli değil.
Bahçeden toplama serisi arkadaşlar videolarımız.
Tam bidonuma göreymiş. Şu maydanozum çok azmış, bu kadarmış evde. Bunu koydum. Şöyle araya doğru sıkıştıralım. Aşağı indi.
Şöyle bir, iki ve bir de yarım, iki buçuk yemek kaşığı turşu tuzu, iri turşu, salamura tuzu. Şöyle de bir çay kaşığı kadar da, bir tatlı kaşığı kadar da daha doğrusu limon tuzu ve sirke. Sirkeyi de iki buçuk bardak iyi gelir arkadaşlar. İsterseniz üç de koyabilirsiniz. Çok aşırı sirkeli olmasını istedim ben. Ve şimdi üzerinde basacak kadar içme suyuna ihtiyacımız var. Birazcık daha. Turşumuz bu kadar arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Kapağını da kapatalım arkadaşlar. Serin bir yerde on beş yirmi gün içerisinde olacaktır. Şu şekilde bir ters düz edelim arkadaşlar. İçerisindeki tuz eriyebilsin diye. Şöyle ters döndürelim. Ve turşumuz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.